Kış mevsimi geldiğinde bazı hayvanlar aylarca sürecek derin bir uykuya dalar. Kış uykusu ya da bilimsel adıyla hibernasyon. Peki bu uzun ve tehlikeli gibi görünen uyku neden bir zorunluluktur? Hayvanların kış uykusuna yatmasının temelinde iki ana sebep yatar: Soğuk ve yiyecek kıtlığı. Kış aylarında hava sıcaklığı düşer ve yiyecek kaynakları azalır. Soğukla mücadele etmek ve yiyecek aramak hayvanların çok fazla enerji harcamasına neden olur. Kış uykusu bu enerji krizine karşı geliştirilmiş evrimsel bir çözümdür. Hayvanlar kış uykusuna yatmadan önce yaz ve sonbaharda çok yer ve vücutlarında bol miktarda yağ depolar. Uyku sırasında metabolizmaları inanılmaz derecede yavaşlar. Vücut sıcaklıkları ciddi ölçüde düşer. Kalp atışları ve nefes alma hızları dakikada birkaça iner. Bu vücutlarının harcadığı enerjiyi minimuma indirir. Örneğin bir ayı kış uykusu sırasında bir haftada harcayacağı enerjiyi normal bir günde harcadığı enerjiye düşürebilir. Vücut depolanan yağı yakıt olarak kullanmaya başlar. Unutmayın, bu normal bir uyku değil. Kış uykusu bir tür hayatta kalma modudur. Hayvanlar en zorlu ayları enerji harcamadan atlatarak baharda taze yiyecek ve sıcak havayla uyanmayı garanti eder.